Hepinize merhaba arkadaşlar, ben diğer ve Dilan Google'yiz. Bugün sizinle birlikte eski skin kostümümü değiştireceğim. Evet. 2 senedir mi ne bu kostümü kullanıyorum. Bu lan. Benim ilk yaptığım kostüm ne sizce? Bak bunu alıyorum, tamam mı? Ondan sonra kıpkırmızıya boyamıştım. Neyse. Onu boş verelim. Bekle, bu da ne? Hareketli animasyon yüzü mü eklesem lan? Bekleyin. Şuradan şunu seçeyim. Tamam. Artık değiştirmeye başlayalım. Bunu mu eklesem? Bak çok güzel lan. Çok tatlı. Ben Robux alacaktım abi. Bir sıkıntı çıktı ya. Bir türlü Robux alamadım. Aa, saçın ne renk olsun? Hiç kullanmadığım bir saç istiyorum. Shop'a gerek. Hayır. Oha birader. Ne? Çubuksa saç mı olur? Bu nasıl oluyor benim karakterimin bu haline? Ama bu güzel. Bu mu? Yoksa bu mu? Bence bu abi. Get. Tamam. Klasik. And klasik kafalar. Bence bu güzel ya. Oh. Bunların hepsi Robux'lu. Ve benim 0 Robux'um var gördüğünüz gibi. Keten. Oha. Ne? O ne? Abi. Ulan bedavaya ne kadar kostüm varmış. Neyse ben tişörte gireyim. Bu nasıl oluyor benim karakterim? Onu Dostum o ne? Birader. Lan. Lan ben kız mıyım? Ay. What the fuck? Ben gay miyim amına koyayım, bunlar var hep. Ya bu ne birader? Holdox. Ne demeye çalışıyorsun bana? Dostum. Ben bu karakterin boyunu birazcık daha mı ayarlasaydım? Neyse onu en son ayarlarız. Komlak. Bombastic. Saikai. Nice, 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 nice. Jacket. Ceket giyelim. Ceket, ceket. Doktor olmaya gerek yok. Sweatshirt müdür nedir? Bu ne? Aa, benim daha deminki karakterim üstündeki şey. Olmaz işte bu. Harika. Nice, nice. O nerede burada? Animation mı? Dur bir. Boyu nereden ayarlıyorduk? Boyu nereden ayarladığımı mı unuttum? Bu değil. Gear. Dayı ne diyorsun dayı? Oğlum bayım. <gasps> Ana ağzını açıyor lan. <laughs> Neden? Body. Build ne lan? Heh. Boyumuz en son uzunlukta olsun. Kilomuz ya. Ne olsun.
Yani kilo olmasın. O kadar kilo ne gerek var MKK. MKK birliğini şikayet ediyorum. Evet. Tamam, ceketimizi de seçtik. Pants. Evet, gerçekten normal bir pantolonu seçmeliyim. Bakayım şuna. Güzel. Alabilirim. Olur. Olur. Bekle. Bu ne lan? Dostum. Aa, bence ilk denediğimiz en iyi. Dur, Roblox yazıyor. Roblox yazmasın. Aa, şunun üzerinde hiçbir şey yazmıyor. Beleşten marka yapmıyor. <laughs> Ne alaka? Bu hiç gerek yok bence. Çık çık çık. Hand. Şapka. Brezilya değil. Benim önceki karakterimdeki bir şapka vardı yani. O Türk şapkasıydı kanka. Türk bayrağı vardı. Aha, o şapka burada. Tada. Türk olduğumuzu belli etmemiz lazım. Amanın akışına ölürüm Türkiye. Ölürüm Türkiye. Ey güzel ey. Fece. Shop'a gidelim. Shop shop. Shop shop. Beleş yüzü yok. Tamam. <laughs> Lan. Engo Kujuyo yazmıştı. Ama şunlara bayılıyorum aga. Böyle yüzler var ya. Onlar... Oh! Robux'a ihtiyacım var. Ama hemen bana Robux yollayın. Robux yollayın lütfen. Diyormuşum bir de. Şaka yapıyorum ya. Eskiden omzumda Chainsaw Man mi?
Benim anime izlediğimi biliyorsunuzdur zaten. Ulan kanalın Gmail adı mıydı? İnsanlara açık adı mıydı? Neydi? Rengoku Reis zaten. Hatta <laughs> Rengoku figür var. Bekle. Kapibara. Kapibara. Şu anda bakabildiğim her şeye bakıyorum aga. Ha bir de ayakkabılar vardı. Ha, bunlara gerek yok ya bu yüzde zaten. Jolting miydi neydi? Aa, tişört, sweet, shoes nerede? Aha, shoes. Hey bro, come on, come on, check out my new shoes. A brand new one, dude. Check out my shoes, 3, 4, back in my store, 5, 6, Nike kicks. <laughs> Oh, that's so fire. Şu siyahlı vardı, bekle. Ha, bakayım şuna bir. Birazcık yamuk mu oluyor ne? <laughs> Lan. Handbody açmışım bak. Jolting miydi? Ha, left shoes. Acaba birini böyle giyip diğerini farklı mı giysem? Ne dersiniz, yapak mı öyle bir çılgınlık? He, yapayım mı öyle? <laughs> Yapamıyormuşum, daha ayakkabım yok. Bir tanecik de kulaklık mı eklesek? Şu gözlüğü eklesem. Tam bir Konyalı oldum resmen. Konyalı oldum birader. Ama ben Tokatlıyım. Bir tane de kulaklık takayım. Tamam. Amount. Saygı duruşunu ekle. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Buna da bunu ekle. Başka yok zaten. Ha, bu da alkış. Animation. Oğlum ya. Animation'ların bedavaları yok mu? Şöyle. Yani bir tane free var. Daha yok mu? Daha niye yok? Neden? Kaplumbağa neden? Diyecekler. Evet, tam bir Konyalı oldu karakterim. Bir dahakine de Suriyeli yapmamı isterseniz like <laughs> atın. Save as name. Karakterimin adı Konyalı Necmi. Konyalı. Konya Necmi. Konyalı Necmi olmuyordu. Bu yüzden Konya Necmi oldu. Tamam, bundan da bir oyuna girsek mi? En son Roblox oynadığımda Harun'la oyuna girmiştim. Bakayım. Ne? Ulan. Profilime bakın. Dostum bu neden yandan? Bunun önden olması gerekmiyor muydu? Right now. Right now. Bu ne lan? Shut the fuck up. Bende böyle bir şey yok ki. Lan. MKK Birliği. En son Harun'la oynadığımız oyun. Ne? Kesinlikle anime oyunu oynamam. Kesinlikle. Video bitmiş. Bitmemiş. Tamam. Aha, Harun oyun oynuyormuş. Ne oynuyor bakayım. Harun maç join. Bizim ooo, yine aynı.